Evet. Yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Milas'ta e, terk edilmiş bir fırın bulduk. Motoru açayım, ondan sonra konuşalım. Evet, nerede kalmıştık? Bir tane Milas'a Milas'a inerken tehlikeli bir tane fırın buldum. Şimdi oraya gideceğim e, video çekmeye. İnşallah kap- güzel olur. İnsanları tabi orada insan varsa yakalamayız umarım. Oraya gidince görüşürüz. Motoru bilmiyorum nereye koyacağım bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şu an bir e, Opet'in oradayım. E, hava kararmak üzere. İnşallah insan yoktur. Utanıyorum da. Bilmiyorum. E, sizin için, sırf sizin için o videoyu çekmek için oraya gidiyorum yani. Kıymetimi bilin. Banyomu, duşumu aldım, motoruma bindim. Sizin için oraya video çekmeye gidiyorum yani. Oraya gidince görüşürüz. Hadi bay bay. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak tam bulanık gözüküyor ama ee, bilmiyorum, dolu da olabilir yani, boş da olmayabilir. Belki terk edilmiş değildir yani. Belki çalışıyordur. Belki orada insan vardır. Ama bilmiyorum. Bak şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Bak tam elimin ucu bak şura. Şurası. Şimdi bakın bugün şimdi oraya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi motoru bırakalım. Arkadaşlar bu bu göze alıyorsam eğer sizin için alıyorum. Kaç yıldan beri gideceğim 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 diyordum. Motorla yani gideceğim de yukarıdan döneceğim de yani hiç gerek yok. Sizin için sırf bak sizin için gidiyorum, tamam mı? Oraya çekeceğim yani. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani ilk defa gidiyorum. Terk edilmiş mi değil mi onu da pek bilmiyorum. Herkes zaten motorla gidiyor. İnsan var mı yok mu onu da bilmiyorum. Görüyorsunuz. Ee, ilk defa gideceğim, bakalım nasıl olacak. Varınca biraz da yaklaşınca videoya devam ederim. Ha bu arada şöyle söylemek, e, şöyle söyleyeyim. Hava kararmadan yavaş yavaş e, sessiz bir şekilde çe- e, videomuzu çekeceğiz. Baya uzakmış ha bu. Evet, baya uzakmış. Motorla gidil- gidilseymiş bundan iki katmış. İyiymiş. Yani fırın mı değil mi? Pek bilmiyorum. Bak ileride görüyorsunuz bak. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, git. Şşt. Ne oldu? He?
Annene git. Git annene. Şimdi orada bak ağaçlar maaşlar var. Belki görüyorsunuzdur arkadaşlar. İnsan var mı yok mu pek bilmiyorum yani. Ben fırın diye biliyorum bak buraya valla. Fırın diye biliyorum. Yani hiç görmedim. Şu dağdan yukarıdan görüyorsunuz. Ben buradan yine aşağı iniyorum. Oradan aşağı inerken görüyor, gördüm yani fırın olduğunu. Bir de şuradan ana yoldan çıkarken şöyle gördüydüm. Bilmiyorum nasıl olacak yani. Sizi de telaşlandırıyorum boşu boşuna, kusura bakmayın ama hani takipçilerim falan. İnşallah fırındır ya. Allah terk edilmiş diye biliyorum yani. Çünkü kaç defa kaç gün hep ana yoldan şuradan gördüğünüz gibi şöyle göstereyim binalara falan. Görünüyor mu bilmiyorum. Ko- köpeğe bak. Şş. Gel. Tut, kıs, kıs, kıs. Köpek peşimden geliyor. Oha. Annene gitsene ya. Git oraya. Peşimden geliyor ya. Ya nerede kalmıştık? Yani bak burada bir sürü evler var, ne bileyim ağaçlar var. Sanırım burada çalış çalışma falan oluyor sanırım. Burada top sahası var. Görüyorsunuz. Ben burada ilk defa geliyorum. Yani hiç gelmedim. Git git. Yani motorla gelse gelinseymiş. Gel. Gel. Kıs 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 kıs. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük. Yazık ya. Eşimize bakalım. Fırın mıdır? Fırın gibi gözüküyor ama baksana çok uzak herhalde ya. Buralar her taraf kazmışlar ya. İnsan var mıdır acaba? Park falan yapıyorlar herhalde. Ah. Saat kaç bu arada? Saat tam yedi buçuk arkadaşlar. Ha geldik. Bak. Burası işte. Ama burada insan var mı? Veya burada insan yaşıyor mu? Onu da pek bilmiyorum. Etrafı telle yani demirlerle kaplanmış. İşte gördüğünüz gibi kaç günden beri çal burası çalışıyor herhalde. İnsan var burada. Sanırım. Burası ne acaba ya? Allah Allah. İnsan var mı acaba burada?
Sana. Görüyorsun değil mi? Evet. Bak daha hani o yokuştan gelmiştim ya. Burası işte. Ama insan var mı yok mu bilmiyorum. Burada yaşayanlar var. Belli ki. Evet bak köpek var. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Köpek var. Araba açılıyor. Şöyle bir ileri doğru gidelim bakalım nereye gidiyor bu araba. Ben bu ben bu buraya şey sandım ya. Terk edilmiş yer sandım. Burası dolu çıktı yemin ederim. Ben de biraz yürüyelim, ileriden geri döneceğiz yani mecburen. Yani e, arkadaşlar sizi telaşlandırdım hani boşu boşuna. İnşallah e, kusuruma bakmazsınız. Zaten ileri fazla gitmeyeceğim. Döneceğim buradan. Gördüğünüz gibi yani gittiğim yer dolu çıktı. Ben burayı boş sandım meğerse, oysa ki yani köpekle falan var. Çünkü köpek bağlı. Hani dolu san, yani boş sandım. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden geri gideceğiz evimize. Zaten geç oldu. O kadar git ya. O kadar boştur diye hani sevindiydim. Zaten bak ileride görürsünüz bak. Evler falan var. Yani boşu boşuna telaşlandırdık. Şöyle göstereyim ben yine. Çaktırmadan. Köpekler falan varsa havlıyor. Çalışanlar var mıdır yok mudur onu pek bilmiyorum. Tavuklar falan var. Ama işte şu çalışıyor ya. Allah Allah. İnsan olsa görürdüm yani. İnsan yok. Yani ben burayı çekmek için geldiydim. Do- bu dolu çıktı. Zaten. Böyle arkadaşlar, ee, kusuruma bakmayın. İçeri ee, girecektim fakat atlayıp köpeği gördüğüm için giremedim. Ama böyle bir videolarda hani böyle bir videolarda eğer dediğim gibi böyle videolarda eğer e, daha çok videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hem burada bak şurada görüyorsunuz çalışma malışma oluyor zaten. O yüzden hani inşaatçılar inşaatçılar var. Şöyle ileri kazmışlar. Yani bilmiyorum yani şurada top sahası yapmışlar herhalde.
Ama işte dediğim gibi dolu çıktı. Şöyle göstereyim. Dışarıda şeyler var, kırıntılar falan var. Böyle çekemedim, dolu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Eğer videomuza like atmayı atarsanız daha çok videolar gelecektir. Bu öyle bir videolar. He, şu okul videosu vardı en son, hani sizi kısa bir şey çekmiştim hatırlıyorsanız. Onu e, çek ya çekmedi yazmadınız hala. Eğer hani onu o videomu hani bir dakika eğer bu o videomu izleyip çek veya çekmedi yazarsanız e, sevinirim. Aynı zamanda hatırlatmış olayım sizlere. Yani e, böyle e, şurası, şurada insan var mı ya? Orada apartman mı arkadaşlar? Baksanıza. Şurada apartman mı terk edilmiş mi yoksa? Allah Allah. Böyle işte. Orada insanlar yaşıyor ya. İnsanlar yaşıyor ya. Allah Allah. Evet, e, videoyu videoyu sonlandırmak zorundayım. Yani dediğim gibi her gün her gün iş çıkışında şöyle yoldan yoldan gelirken hani fırın mıdır nedir onu gördüm. Köpek varmış yani, ne bileyim. Boş sandım. Boş olsaydı içeri girip video çekecektim yani. Daha doğrusu sizin için. Kendinize iyi bak, bak, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videomuza bin like gelirse çok sevinirim. Aa, burada girişi varmış zaten. Park mark var. Evet, büyük ihtimalle. Şöyle giriş var. Buradan giriliyor herhalde. Buradan giriliyor. Şöyle göstereyim. Bay bay.